O zaman uzun vadeli yatırım mı yoksa kısa vadeli spekülasyon mu daha çekici geliyor size?
Bir kere herkese kısa vadeli spekülasyon ve kısa vadeli büyük para kazanma çekici gelir.
Çok çekici, evet.
Evet.
<laughs>
Ama bunu yapmak çok zor. Bunu yapmanız için çok büyük bilgi birikimi, tecrübeniz ve açık söyleyeyim çok büyük network'ünüz olması lazım. Yani
İş olarak artık yapmak gerekiyor, değil mi?
hem iş olarak yapsanız da çok büyük network'ünüz olması lazım. Yani her hissenin aslında bir sahibi var.
Hı hı.
Bazılarınki kurumlar, bazılarınki kişiler, bir sahibi var. Yani bakın bu borsanın biraz daha karanlık tarafı, arka planı ama bunu da söyleyeyim. Yani hiçbir hisse başıboş değil. Yani yükselişler, düşüşler de başıboş değil. Tahtacı dediğimiz çok büyük oyuncular var. Ve her hissede bunlar var. Siz bunları tanıyorsanız, siz bunların birebir olarak kim olduğunu biliyorsanız, birebir sohbetiniz, diyaloğunuz varsa evet, kısa vadeli spekülasyondan para kazanabilirsiniz. Ancak şunu söyleyeyim, borsadaki %99'u bu tahtacıların kim olduğunu tanımaz. Birebir elini sıkmamıştır. O yüzden kısa vadeli spekülasyondan para kazanmaya çalışmaktansa uzun vadeli yatırım yapmak çok daha sağlıklı.
Tabii canım.
Ve emin olun ki uzun vadede çok da büyük paralar kazanırsınız.